Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula'nın yeni bir bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Hemen başlayalım. Bu bölümümüzde çukur oynayacağız.
Takımı yok et.
Yapabilecek miyiz bakalım. Hop. Ya lag girme ya. Oyuna başlıyorum, lagla başlıyorum. Bu işe bakar mısın ya? Hop. Adamlar bizi orada çok sıkıştırmış. Şöyle mi? Hemen açacağız o yolları. Hemen hemen hemen. Oo, seni orada gördüm. Birazdan dürbünlüyle seni mahvedeceğim, bekle. Bekle bekle bekle. A W P'yi alalım. Hemen senin icabına bakarız. Aa, çıkmadı. Hassasiyeti ayarlayamadım. Bir. Çıksana abi dışarı. Ya yanımda ne işin var senin ya? Hadi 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 çık dışarı. Adam arkadan dolaştı geldi ya. Dur bakalım dur. Adam ışınlandı. Adam muhteşem bir şekilde ışınlandı ya. Etrafta bombalar patlıyor. Sen burada bekle, geleni indir değil mi? Ne kadar güzel ya. Biz gidelim adamların burnuna girelim. Sen orada bekle, geleni indir. Çık hop, adam öldü. Bekle. Hop hadi be. Hep adamlar yeni doğup da gelir bana zaten.
Ne yapıyorsun ha?
Tam kafadan.
Ha? Ne yapıyorsun? Hadi be. on canı kaldı ya. Üç kişiler. Hemen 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 hemen. Beni kör et. Oo, tam da üstünde oturduk biliyor musun? Evet. Hop.
Tam kafadan.
Kafa bir. Hadi. Ben anlamıyorum bu işi. Yapamıyorum ya. Çok sinirlendiriyorlar beni. En iyisi şöyle bir karla bir şeyler yapalım. Çık dışarıya.
Keskin nişancı.
Çıkın hadi çıkın. İndireyim hadi. Hadi be, direğe geldi. Hop. Yapma.
İki kişi.
Hassasiyet yapma. Heh. Ya yanımdan bir durmayın ya. Yanımda bir durmayın ya. Nasıl seçmemişiz ya. Neyse şunu şuradan bir seçelim. Sen bir kör ol. Sen bir kör ol. Sonra şöyle bir indirelim. Diyecektim. Oo, bekle bekle bekle. Hop.
İki kişi tam kafadan.
İki kişi. Hadi hadi hadi.
Asist kralı.
Hadi be, ölmüşler.
Üç kişi.
Hadi çabuk değiştir, çabuk değiştir. Armut gibi beklersin orada.
Kasap. Maçı kazandın.
Armut gibi. Maçı kazandık. İlk üçe giremedik ama olsun. Hemen yeni bir partta ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer eğlencesine bir kartop savaşına girilir bence.
Kartopu savaşı nedense çok farklı bir oyun, çok acayip bir zevk veriyor ya. Oo, eldivenlerim güzelmiş. Bir. Hop. Hop. Hadi be. Arkadan gelen var mı? Var. Hop.
İki kişi.
Aa, dibimde adam. Hop. Öl artık.
Üç kişi.
Oh be. Oo, pompalı aldın ha. Haşin çocuk seni. Abi biz kar topuyla oynayalım. Sen pompalıyla yargıla. Ha? Bekle sen bekle.
Tam kafadan.
Tam kafadan iki kişi.
İki kişi. Lider katili.
Hadi be, ölmedi. Bir tane daha. Bir tane daha. Kaçamadık, adam dibimize kovalıyor bizi ya. Bir kişi daha. Fokus. Bana fokus. Şu adam var önümde. Adam var, onu atsana. Heh.
İki kişi. Üç kişi.
Kişi. Bekle bekle. Dur kutuyu alayım. Aa. Sen nereden çıktın? Bak dibime girme kardeşim.
Kasap. Asist kralı.
Patates edeceğim seni ya. Gel buraya, gel gel gel, kaçma. Hop. Öl artık, öl artık. Aa. Ya tam kutuyu alacağım, adam aldı ya. Gel buraya. Hop. Sen buraya saklandın, gördüm seni. Hop.
İki kişi. Üç kişi.
Üç kişi. Hadi vur.
Kasap.
Kasap. Hadi artık. Hadi artık.
Seri katil. İntikam.
İntikamımızı aldık. Adam bomba patlattı bize be. Öyle insaf be. Oha, adam uçuyor. <laughs> Hemen şöyle bir. Hadi be. Ekran görüntüsü alana kadar adam kayboldu. <laughs> Arkacılık. Arkacılık. Sevmem ama maalesef adam. Adam düz gidiyordu yani. Önümde çıkmış. Yapacak bir şeyim yoktu maalesef.
Maçı kaybettin.
Bu oyun da bitti.
Bugün de bu şekilde oynadık arkadaşlar. Bu kanalda ben e, eğit-, öğretici olarak Minecraft videoları da çekeceğim. Sistemler yapacağım biz sizlerle beraber. Beni takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda fa- farklı oyunlar oynamamı isterseniz belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.